Merhabalar kovalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayenize yazalım neler var. Bu hafta ne oluyor dediğimde Tılsım Kraliçesi çıktı. Ne oluyor? İş güçle ilgili olabilir. Annenizle ilgili olabilir konu. Çünkü Tılsım Kraliçesi benim için anne kartı. Ama daha çok iş ve güçle ilgiliymiş gibi. Ya da orada bir insan bir şey yapıyor olabilir. Şimdi burada Tılsım Kraliçesi ile bir şey var. Yani bir iş konusunda ya da ne bileyim bir konuda netleşilmiş görünüyor. Ve karşınıza değnek şövalyesiyle bu şeye böyle koşan, bu şeyi isteyen, o tılsımı almak isteyen biri var gibi sanki. Siz de kılıç kralıyla o tılsımı almak istiyorsunuz sanki. Burada biri var, bir şey tutuyor ve o şeyi bir siz bir de karşınıza biri var, o almak istiyor gibi görünüyor. Yani içsel olarak çok sakinsiniz. Dışsal olarak da kılıç kralıyla şeysiniz. Yani ben orada duran o tılsımı alacağım diyorsunuz. Kendinize güveniyor görünüyorsunuz. Peki bu tılsımla çıkan şey ne abi? Kupa <laughs> Ulan ayıp bir şey. Tılsımla çıkan şey ne? Kupa kralı çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bu kadar çok krallar, kraliçeler çıktığı için bu bence bir insan olabilir. <clears throat> Yani burada karşı, yani bir insana sanki böyle hünerlerinizi sergiliyormuşsunuz gibi. Orada biri var, bir şey var ve o şeyi iki kişi istiyor. Bu bir insan da olabilir. Siz şey diyorsunuz, yani ben zaten bir kral olarak dengim ona. Karşıdaki kişi de yani denk değilim ama elimden geleni yapacağım ve savaşacağım o şeyi almak için diyor. Yani arzum için savaşacağım, yeri geliyorsa dövüşeceğim tadında bir enerjisi var. Bu şey kupa kralı ile çıkıyor. Yani o tılsım dediğimiz şey kupa kralı ile çıkıyor. Yani kupa kralı daha böyle işte tamam yani. Duygularla ilgili, orada duygusal olarak var olan bir şey var. Yani orada bir insan var muhtemelen. Almak istediğiniz.
Peki bu yani neden karşıdaki kişiyle bir hani yarışa, bir mücadeleye girilmiş? Ya da neden karşıdaki kişi bir mücadeleye girmiş, ona bakalım. Kupa kahyası çıktı. Çünkü genç, toy ve pek aklını kullanmayı bilmeyen biri olarak çıkıyor. Ama siz o noktada biraz daha aklınızı kullanabilen ve olgun bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Neden bu kişi ya da bu şeyi istiyorsunuz diye baktığımızda o şeyi arzuluyorsunuz olarak görünüyor. Yani o şeye dair planlar yapıyor ve gelecek planları oluşturuyorsunuz gibi çıkıyor arkadaşlar. Aslında burada ne oluyor diye baktığımızda tılsım dokuzlusuyla bence siz bu konu her neyse bu konu sizin özgüveninize iyi geliyor. Ve sizi kendinize yetebilen biri haline getirecek gibi görünüyor. Bu iş güç olma potansiyeli yüksek bunun arkadaşlar. Bu iş güç nasıl bir iş güç? Yani Kupa Kralı çıktığı için daha böyle duygusal sezgilerinizi çalıştırabileceğiniz, daha böyle anlayışlı olmanız gereken. Kupa Kralı benim için psikolog kartı, belki hani terapi falan filan da olabilir. Hani terapist olmak ya da ne bileyim bir danışmanlıkla ilgili bir süreç de olabilir. Bunun dışında Kupa Kralı Akrep Burcu ile ilgili bir kart olduğu için belki hani ne bileyim kurumsal hani akrebin iş yapısı <laughs> yani daha çok işte bankacı falan tadında şeyler de var akrepte ama o sanki o kadar değil de daha böyle duygusal bir noktada sanki yani daha böyle ortada daha duyguların olduğu, daha böyle anlayışın olduğu bir yermiş gibi sanki daha kapsayıcı bir yer gibi. Yani nasıl bir kurumsal firma değil de bir okul gibi hani böyle düşünebiliriz. Ve bu şey sizin özgüveninizi yerine getiriyor olarak görünüyor. İlginç <laughs> yani garip. Evet, açılımınız böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kovalar.